Merhabalar arkadaşlar. Deneme sınavlarınızın kimya bölümünü birlikte cevaplayacağız. Bakalım sorulara birlikte. Aşağıda arı bir katının ısıtılması ile ilgili sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Arkadaşlar elimizde saf bir madde var. Saf maddemizin bulunmuş olduğu halde katı hal. Katı halde şu anda ne vermişiz? Sıcaklık vermişiz ve zamanla sıcaklık üzerindeki değişiminden bahsediyoruz ve bunun üzerine çizilmiş bir grafik var. B, C, D zamanları var elimizde. Birinci zaman, ikinci zaman ve üçüncü zaman şeklinde söyleyebiliriz. Peki bu zamanlar ne zamanları? Erime ve daha sonra arkadaşlar buharlaşma gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi grafik değişimlerindeki sebepler bu sebepler. Ve arkadaşlar belirli bir sıcaklıkta. Sıcaklığın da şu anda ne olduğunu bilmiyoruz ve A, B, C, D üzerinden yorumları yapalım birlikte. A katının ayırt edici bir özelliğidir. Arkadaşlar erime noktası, kaynama noktası gibi sıcaklıklar katıların, maddelerin ayırt edici özellikleridir. Doğru. A katının kütlesiyle değişir. Arkadaşlar yüz kilo suda, bir milim suda, iki yüz milim suda, bir kilo suda e, kütleyle değişebilecek bir sıcaklık değil. Yani yüz santigrat derecede yüz kilo suda kaynar. E, yirmi kilo suda yüz santigrat derecede kaynar. iki yüz milim suda yüz santigrat derecede kaynar. Dolayısıyla kütleye bağlı bir durum değil. Yanlış cevap şıkkı arkadaşlar B. Devam edelim. İnşallah edeceğiz. Kaymaz. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Peki neye göre? X, Y ve Z katılarından oluşan bir karışıma yeterli miktarda alkol ilave edilip süzme işlemi gerçekleştirildiğinde süzgeç kağıdında Y ve Z katısı kalıyor. Süzgeç kağıdında kalanlar su ile karıştırılıp süzme işlemi yapılınca süzgeç kağıdında Z katısı kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar elimizde X, Y ve Z olmak üzere üç tane katı maddemiz var. Bu katıya alkol ilave ediyorum. Alkol ilave ettikten sonra elimde sadece Y ve Z katısı kalıyor. Şöyle düşünelim. Bir su ve bir şeker. Birlikte karıştırıyorum. Karıştırdığım zaman artık ben şekeri göremiyorum. Dolayısıyla içerisinde hem şeker hem su vardır şeklinde gözle baktığım zaman ayırt edici olarak söyleyemiyorum. Demek ki içerisinde çözülmüş. Bu durumda başlangıçta olan X ve Y ve Z katılarından sadece Y ve Z katısı kaldıysa X katısı arkadaşlar alkolün içerisinde çözülmüş. Devam ediyorum. Süzgeç kağıdında kalanlar su ile karıştırılıp süzme işlemi yapılınca yani Y ve Z katısı suyla karıştırılıp süzme işlemi gerçekleştiriliyor. Bu durumda arkadaşlar sadece Z katısı kalıyor. Aynı sebeple Y katısı su içerisinde çözülmüştür. Buna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur?
Z katısı su ve alkolde çözünmez. Arkadaşlar öncelikle alkol ilavesi olmuş, Z katısı kalmış. Daha sonra su ilavesi gerçekleştirdik. Suyla yapılan süzme işleminden sonra da Z katısı çözünmedi. Dolayısıyla hem katıda hem suda hem alkolde çözülmüyor. Doğru. X katısı alkolle çözünür. Arkadaşlar ilk başta elimizde X, Y ve Z vardı. Daha sonra Y ve Z katısı kalmıştı. Dolayısıyla X alkolle çözülmüş. X ve Z'den oluşan karışım suda çözünürlük farkıyla ayrılır. Arkadaşlar X katısı su, e, alkol ilavesiyle çözüldüğü için ben suda herhangi bir şekilde çözülür ya da çözülmez şeklinde bir ibare kullanamam. Yani e, şu anda Z ile birlikte karıştırıldığı zaman suda çözünürlükle ilgili herhangi bir şekilde kesin bir ifade kullanamam. Bu da alkolde çözülmüş olduğu için daha sonradan su ilavesi yapmama gerek kalmadı. Bu sebeple X ile ilgili herhangi bir şekilde kesin yargıda bulunamam. Kesin yargıda bulunabileceğim bir ve iki. Devam edelim. Elimde arkadaşlar bir nitrik asit ve bir bakır çözeltisi var. Arkadaşlar asit ve metal çözeltileri, özellikle aktif metallerle olan çözeltiler kimyasal tepkimelerdi. Bununla ilgili soruyu okuyalım. Nitrik asit çözeltisine bir bakır tel batırıldığında çözeltinin rengi maviye dönerken turuncu renkli azot dioksit gazı çıkar. Gaz çıkışı ve renk değişimi meydana gelmiş, kesinlikle kimyasal tepkime. Bu tepkime için yargıların hangileri doğrudur? Zaten biraz önce ifade ettim. Birincisi kimyasal tepkimedir diyor. Evet, doğru. Şimdi arkadaşlar nitrik asit çözeltisine bakır ilave edildikten sonra oluşan çözeltimiz arkadaşlar homojen bir tepkime değildir. Biraz önce ifade ettim. Homojen tepkimeler nasıldı? Daha doğrusu homojenize, homojenize olma durumu nasıldı? Homojen ne demekti? Birbiri içerisinde tamamen çözünen maddelerdi. Yani suyla şeker gibi, suyla tuz gibi. Bu tepkimenin sonucunda katı söz konusu arkadaşlar. Bu yüzden homojen bir tepkime var diyemiyoruz. Bir yükseltgenme, indirgenme yani redoks tepkimesidir. Arkadaşlar e, nitrik asit ve bakır çözeltisinde bakır elementer halde reaksiyonun başında bulunurken daha sonra artı ikiye yükseltgenir. Nitrik asitte tam tersi indirgenir. Yani bakır yükseltgenirken nitrik asit indirgenir ve yükseltgenme indirgenme eşittir redoks tepkimesidir. Cevap bir ve üç. Devam edelim arkadaşlar. on birinci soruda kaldık. Aşağıda X, Y ve Z gazlarının bazı özellikleri verilmiştir. Normal koşullarda gazların ve havanın yoğunluğu şekildeki gibidir. Bakalım arkadaşlar, yoğunluklarını gözlemliyoruz. Bu gazların kullanımı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
Bu gazların kullanımı ile ilgili Y yakıt olarak kullanılabilir. Arkadaşlar hafif olması gerekiyor. bir nokta dokuz gram ağırlığı yani yoğunluğu var. Bu durumda doğru kabul edemeyiz. Y uçan balonların doldurulmasını kullanabilir. Arkadaşlar hafif değil, yani hani, e, uçabilmesi için havadan daha e, az yoğunluğa sahip olması gerekiyor. Havadan çok daha fazla yoğun, bu yüzden uçamaz. Devam ediyorum. X yangın söndürmede kullanılabilir. Arkadaşlar yangını söndürmesi için havadan daha ağır olması lazım ki yere doğru çöksün. Yani ateş sonuçta yerde olan bir e, olay. Bu yüzden yere e, inebilecek kadar havadan ağır olması gerekiyor. Bu yargıyı da kabul edemiyoruz. Z de arkadaşlar Y ile aynı sebepten yakıt olarak kullanılamaz. Y arkadaşlar yangın söndürmede kullanılabilir. Evet, baktığınız zaman bir nokta dokuz bir nokta üçten yoğunluk olarak ve sayısal ifade olarak daha büyüktür. Dolayısıyla yangın söndürmede kullanılabilecek ağırlıkta yoğunluğa sahip. Biraz daha aşağı indirelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlış verilmiştir? Kökler var arkadaşlar elimizde. Bunların hangisinin yanlış verildiğini soruyor bize. Sülfit arkadaşlar ikincisi N O üç de bir köktür. Kökler e, işte e, ametallerin okunuşları gibi, hani köklerin arkadaşlar belirli okunuşları vardır. Görüyorsunuz hidroksit, karbonat, siyanür, sülfit şeklinde. Aynı şekilde bunun da o şekilde okunması gerekiyor. Yani e, sizin herhangi bir Latin e, sayısal değerleriyle birlikte okuyabileceğiniz bir ibare değil. Bu yüzden azot trioksit ifadesi yanlış. Burada arkadaşlar nitrat olması gerekiyordu. Bu sebeple Bursa kök okuması bu şekilde yapılmaz. Aşağıdaki maddelerin hangisinde yanlış e, yapı adlandırılması yapılmıştır şeklinde düzelterek okuyalım. Arkadaşlar yapısı hangisinde yanlış verilmiştir diye soruyorum. Su moleküler yapıda. Bakalım H iki O. İki tane hidrojen, bir tane oksijenden oluşmuş ve moleküler bir yapıda. Doğru. Yemek tuzu, sodyum klorür. Sodyumdan ve klordan oluşmuş arkadaşlar. Sodyum artı değerliklidir, klor eksi değerliklidir. Bu yüzden iyonik kristaldir. Doğru. Şeker arkadaşlar bir glikozdur. C altı H on iki O altı şu şekilde yazarsak. Aynı şekilde dediğim gibi bir moleküldür. İçerisinde karbon var, hidrojen var ve oksijen var. Dolayısıyla moleküler halde bulunur. Elmas arkadaşlar karbondur. Karbonun uzayda dizilişleri farklıydı hatırlarsanız ki. Bunlardan neler oluşmuştu? Grafit vardı, kömür vardı.
ve arkadaşlar elmas vardı. Hepsinde karbon bulunmasına rağmen e, yapıları, daha doğrusu uzayda dizilişleri birbirinden farklı olması görünüşlerine ve kimyasal özelliklerine etki etmişti. Grafit normal kullanmış olduğumuz kalem ucu, kömürü zaten hepimiz biliyoruz. Yeraltı madenlerinde çıkartılan bir madde. Elmas ise arkadaşlar e, diğerlerine nazaran çok daha sert e, ve cam kesiminde kullanılan bizim için de çok değerli taş. Dolayısıyla hepsi karbondan oluşan e, bir madde, moleküler değil. Görüyorsunuz ki karbon atomik halde bulunuyor arkadaşlar. Ama e, uzayda dizilişleri birbirinden farklı olduğu için grafit, kömür ve elmas gibi farklı özelliklere sahip diyorduk. Devam edelim arkadaşlar. on dördüncü sorumuzdan X atomunun katman elektron dağılımı şeklinde gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? A sekizdir. Arkadaşlar bizim normal dağılımımız vardı. Olması gerekeni yazıyorum. iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde yapmış olduğumuz dağılımdı. Buna göre arkadaşlar elimizdeki sayısal değer kaçsa ona göre açılımını gerçekleştiriyorduk. iki, yani şu, şu anda elimizde olan değeri açıyorum. sekiz ve sonuna üç kalmış. Şuradaki A değerimiz arkadaşlar sekiz olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şunu değerlendirelim birlikte. Üçüncü periyot üç A grubu. bir A, iki A ve üç A biliyorsunuz ki metal. Dolayısıyla evet arkadaşlar metaldir. Y halojeni ile. Halojen arkadaşlar, halojenler yedi A grubunda bulunurlar ve eksi bir değerlik alırlardı. Ee, X, Y üç iyonik bileşik, bileşini oluşturur. Evet arkadaşlar, X'in önünde üç var görüyorsunuz ki bunlar yer değiştirir. X'e bir ifadesi gelir ve Y üç olur. Şundan bahsediyorum. X'te üç var şu an. Y'de de bir var. Eksi bir var. Bunlar çaprazlama yer değiştirir. Bu durumda X, Y üç ifadesini, bağını, iyonik bileşiğini oluştururlar arkadaşlar. Deneme sorularımız arkadaşlar bu şekilde çözümünü birlikte gerçekleştirmiş olduk.